Yaptım. V I P vermeyi başardım. Pangos çok teşekkür ederim ya. Ellerine sağlık. Bayıldım, çok güzel. Bunu var ya hep saklayacağım. Abi çok güzel olmuş.
dokuz Mart günü her zamanki gibi bilgisayar başında oturmuş Fulya ablanın yayınını izliyordum. O sırada chatte garip bir mesaj dikkatimi çekti. Chatte yazan kişinin nicki Fulya ablanın sapıydı ve seni bulacağım diye bir mesaj yazmıştı.
Buradan ben hiç mi?
Bu mesajı gördükten sonra tüylerim diken diken oldu ve bu kişiyi bulup Fulya ablayı korumaya karar verdim. Bu kişinin planlarını işlemeden bulup engellemeliydim. İlk önce yazıyı yazan kişinin I P adresini buldum. I P adresinin gösterdiği lokasyon Rusya'yı ve benim yaşadığım şehri gösteriyordu. Şansa bakın, ben de Rusya'da yaşadığım için bu kişiyi bulacağımdan emin oldum. İnternette ilk önce yerel halktan yardım almayı düşündüm. <laughs> Fakat bu çok yavaş bir süreç olabilirdi. Bu yüzden kolları sıyırdım ve bu kişiyi benim bulmamın daha kolay olabileceğini düşündüm ve araştırmalarıma başladım. İlk olarak sosyal medya platformlarında arama kısmında filtre koyarak aramayı daralttım ve bingo, bir ipucu buldum. Bu kişiyi Rusların sosyal medyasında buldum.
Çoraplarına kurban.
Profilini incelediğimde paylaştığı bir gönderiyi gördüm. Garip bir fotoğraf paylaşmıştı. Su kenarında bulunan bir yerde ayak fotoğrafını paylaşmıştı. Sanırım ayak numarası otuz altı buçuktu ve bu fotoğrafın paylaşıldığı yeri biliyordum. Hemen hazırlanıp evden çıkıp bu yere doğru yol almaya başladım. Olay yerine geldiğimde etrafa biraz bakındım ve birkaç iz bulmaya çalıştım. Araştırmalarıma devam ederken bir ayak izi gördüm. Bu ayak izini detaylıca incelemeye aldım. Dikkatlice inceledikten sonra etraftan biraz garip sesler geldiğini fark ettim. Seslerin geldiği yöne doğru ilerledim ve karşımda o kişiyi gördüm. O kişiyi gördükten sonra anladım ki bu Fulya ablanın sapığıydı ve ondan kaçmaya başladım.
Teşekkür ederim.
Gelin bu korkunç görüntüleri birlikte izleyelim.
Ya kıyamam, teşekkür ederim ya. Çok tatlısın.
Fulya abla, doğum günü kutlu olsun. O aşağılık pisliği yakaladım.
<laughs> Çok teşekkür ederim ya. Eline emeğine sağlık ya. Çok çok